Bir hadiste yine Tirmizi'de bir kavim, toplum, 2 tane, 10 tane, 100 tane bir mecliste bir araya geldiler. Allah'ı zikretmediler. Resulüne salat salam getirmediler. Onlar için büyük bir musibettir. Allah istese affeder, istese azabını indirir. Bu hadis de sahih. Bir hadiste yine Ebu Davud, İmam Ahmed rivayet ediyor. مَا مِنْ قَوْمٍ يَقُومُونَ مِنْ مَجْلِسٍ لَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ فِي إِلَّا قَامُوا عَنْ مِثْلِ جِيفَةِ حِمَارٍ كَانَ لَهُمْ حَسْرَةً. Bir kavim bir mecliste otururlar. O meclisleri Allah zikriyle geçmedi. Sanki bir mırdar olmuş ölü eşeğin leşi üzerinden kalkmış gibi olurlar. O da kıyamet gününde hasret olur onlar için. Ah, nasıl bir işi yaptık der. Bak bir meclis. Onun için biz ne yapacağız arkadaşlar? Meclislerimizi zikirden başlayacağız.